Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Adana Demirspor, Kayserispor maçının altıncı dakikasında taraftarlar, hayatını kaybeden Konyasporlu futbolcu Ahmet Çalık anısına sahaya karanfil attı. Geçtiğimiz günlerde Konyaspor'un yirmi yedi yaşındaki oyuncusu Ahmet Çalık, geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetmişti. Dün oynanan Beşiktaş, Gaziantep maçının altıncı dakikasında futbolcular, teknik ekip ve taraftarlar Çalık'ı anmıştı. Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Adana Demirspor'un konuğu Kayserispor oldu. Adana Demirspor taraftarı da Ahmet Çalık'ı unutmadı. Maçın altıncı dakikasında Adana ekibinin taraftarları Çalık anısına sahaya karanfil attı. Bazı taraftarlar da bu esnada merhuma dua etti. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.